Herkese merhaba. Ben astrolog ve enerji koçu Laçin Uzunçelebi. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, beni Instagram sayfamdan takip etmeyi ve gönderilerimi beğenmeyi unutmayın. Bugün çok uzun zamandır benden talep ettiğiniz para nedir, para bilinci nedir? Bunları konuşuyor olacağız. Hadi gelin birlikte bugün para meditasyonunu nasıl yapacağız ve para çalışmalarında kullanacağımız yan araçları birlikte keşfedelim. Para nedir'i konuşalım. Hakikaten senin için para nedir? Hmm, bir bak bakalım tiksinç mi? Parayı hissettiğinde, duyumsadığında iğreti mi düşünüyorsun? Yoksa aa evet para benim hayatımı kolaylaştıran bir araçtır mı diyorsun? Paraya olan bakış açılarımızı konuşacağız. Burada yatan sebepleri bulursak hayatımıza her yerden bolluk, bereket, varlık bilinci, para, iş yağacak. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Peki para nedir hakikaten? Para bir enerjidir canım. Para aslında sadece bir araç. Para enerjinin ta kendisi. Nedir bu enerji dersen, para aslında senin hayatında her zaman çektiğin, her zaman onun varlığına şükran duyduğun, onun için değil paranın sana çalışmasına izin verdiğin bir araç. Peki nasıl paraya olan bakış açımızı değiştirebiliriz? Paraya olan kodlarımızı değiştirebiliriz? Öncelikle bu kodlar nelerdir dersen, anne ve baban, yaşadığın ev, seni büyütenlerin paraya olan bakış açılarına bir bakmanı tavsiye ediyorum. Bugün en sonda yaptıracağım para meditasyonunda da bununla alakalı çok güzel olumlamalar vereceğim. Son zamanlarda zor günlerden geçerken hayatta bolluk bereket yaratmakta zorlanıyorsan birlikte seninle senin bilinçaltındaki para kodlarına bakmamız lazım. Bu birazcık bireysel olarak değişmekte ama kendi kendimize neler yapabiliriz? Önce bir defter alıyorsun. Bu deftere yazıyorsun. Para nedir? Tabii ki de aileden aldığımız kodlar, çevreden duyumsadıklarımız, bizim paraya olan bakış açımızı çok değiştiren faktörler ve tabii ki de doğum haritamızdaki para göstergeleri de çok önemli. Ama bunların her biri değiştirilebilir. Bunun farkına varalım. Ben para kazanamıyorum, ben daha fazla kazanamam, ben daha fazla hak etmiyorum gibi kodlarım mı var? Yoksa ben tabii ki de daha fazlasını kazanabilirim, daha fazlasını yaratabilirim, ben daha fazla yaratanım, daha fazla enerjiyim diyebilirsin. Tabi burada yaratımdan kastım o enerji olmaktan bahsediyorum. Hayatında enerjiyi nasıl alırsın? O frekansa çıkman lazım. Hayatta her şey bir titreşim alanındadır ve paranın da titreştiği bir alan var. Bu yüzden parayı, para kazananları yargılıyor musun? Bir bak bakalım. Etrafında zenginleri, zenginliği, varlığı yargılıyor musun? Bir bak bakalım. Yargıladıkça o alandan uzaklaşırsın. Bunu unutma. Bu çok önemli. Peki Hiç paranı biriktiriyor musun? Her ne olursa olsun kazancının yüzde onunu kenara bırak, onu ayır ve onu asla elleme. Ne olursa olsun. Ancak onunla onun değeri düşmeyecek bir şey alabilirsin. Satın aldığında üç gün sonra, beş gün sonra değerinin düşmemesi gerek. Ve yüzde onunu kenara ayırmaya başladığında hayatındaki para değişimlerine, para akışına bir bak. Bu oyunu sana çok tavsiye ederim. Çok güzel para araçlarından bir tanesidir yüzde onunu ayırmak. Peki cüzdanında paraya nasıl davranıyorsun? Onu kırıştırıp kırıştırıp mı koyuyorsun? Yoksa onu seviyor musun? Onunla konuşuyor musun? Canım param, bugün bana ne almakta, neye hizmet edeceksin? Neyimi kolaylaştıracaksın? Hayatımda varlığına bin şükran duyuyorum diye konuşuyor musun? Tavsiye ederim. Peki başka neler yapabiliriz dersen, ben para tütsüsü de kullanıyorum. Bu sadece bir araç. Para meditasyonlarımda kullandığım bu tütsü gerçekten bana paranın keyfini, neşesini, tadını ve paranın enerjisini çağrıştırıyor. O yüzden para meditasyonlarını yaparken bu tütsüyü yakıyorum ve gerçekten hayatıma paranın kolaylıkla geldiğini, alan hızında ve ışık hızında geldiğini imgeliyorum. Bu tütsü bittiğinde hesabıma bir sürü paranın geleceğini imgeliyorum. Tütsüyü yaktıktan sonra bir tane de niyet mumu yakıyorum. Meditasyonlara otururken bir niyetle oturmak her zaman katkı sağlayacaktır. Genelde bal mumu kullanıyorum. Niyet mumlarında çok etkili olduğunu düşünüyorum. Arının enerjisini, arının çalışkanlığını, arının o eşsizliğinin bal mumunda da olduğunu biliyorum. Tütsümü ve mumumu ayarladıktan sonra sitrin kristallerimi alıyorum ve avucumun içinde şöyle gözlerimi kapatarak bolluk bereket enerjisine uyumlanıyorum. Ve sitrinden, sitrinin o bolluk bereket para enerjisinden avuçlarımın içine bu frekans aktığını, bu frekansın bana çekildiğini imgeliyorum. Ve sonra meditasyonuma oturmak için yerime geçiyorum. Biraz sonra meditasyonu birlikte yapacağız. Ama burada sizlerden ricam, senin için para nedir? Paraya olan bakış açın nedir? Hayatında para senin için neleri kolaylaştırıyor? Neleri uzaklaştırıyor? İlişkinde bak, anne babanla olan ilişkinde bak. Paradan nefret mi ediyorsun? Para senin için negatif olayları mı çağrıştırıyor? Sana mutsuzluğu mu getiriyor? Yoksa hayatında daha iyi bir yaşam sürmeni, daha iyi bir eğitim almanı, belki daha iyi bir evde oturmanı mı sağlıyor? Bunlara bakman senin için faydalı olacaktır. Eğer bu seriyi sevdiysen yorumlara da parayla ilgili çekebileceğim tarzı önerilerini bekliyorum. Meditasyona geçelim. Şimdi güzel, sakince, rahat edebileceğim bir sandalyeye oturmanı isteyeceğim. Ayakların yere bassın lütfen. Enerji akışını tamamlamak için Yerden güç alacağız. Şimdi oturduğun yerde sakince dik dur ve nefesini boşalt. Gözlerini kapat ve sadece benim sesime odaklan. Benim sesime odaklan ve bu alanda sadece izin veriyorum de. Gözlerini kapat. Burundan nefes al. Ağızdan ver, boşalt. O tüm gerginliğin, stresin aksın gitsin. Ve şimdi çok farklı, enerjisi çok yüksek bir alana git. Burada istediğin her şeyin olduğunu düşün. Bu belki dünyada, belki dünya dışında, belki galaksi dışında bir alan. Ve bu alan sadece sana ait. Kendini gözlemle, kendini izle o alanda ve bak bakalım sağında ne var, solunda ne var? Havası nasıl? Dokusu nasıl? Sıcaklığı nasıl? Buna dikkat et. Ve neler var etrafında? Bir gezin bakalım. İlerliyorsun. Toprak o kadar sağlam ki ya da zemin. Çok güvendesin. Ayaklarının altında sanki oranın zeminiyle bağlantılı hissettiren bir güç var. Aynı zamanda gökyüzüne bak. Belki bulutlar, belki rengarenk enerjiler var. Ve şimdi sağına soluna bak. Ne görüyorsun? Havanın rengi nasıl? Şimdi ilerledikçe bir su sesi duyacaksın. Gürül gürül akan bir şelale. Şelaleye yaklaş. Şelale rengarenk. Gökyüzü gibi. Gökyüzünün enerjisinde, senin enerjinde. Aktıkça içine bolluk bereket enerjisi doluyor. Ve şimdi şelaleye gir. Onun o zenginlik enerjisinden yararlan. Ve sen şelalenin altına girince her yerden, her yönden gelen parayı hisset. Bolluk bereketi hisset. Sanki o senin bedenine giriyor ve çıkıyor. Tependen giriyor, ayak tabanından çıkıyor. Çıkması da önemli değil. Geleceğini biliyorsun yeniden. Sularla yıka şimdi tüm bedenini ve tüm hücrelerine çek, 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 çek. Derin bir nefes al, çek.
Özgürsün. Ve şimdi her yerde para gör. Belki bu para iki boyutlu, belki üç boyutlu, belki dört boyutlu. Hisset. Para sende ne kadar çok rahat onu gör. Senin enerjinde ne kadar mutlu gör. Ve sen parayı sevdikçe onun çoğalarak sana geldiğini gör. Ve şimdi içinden tekrarla. Ben parayım. Ben para mıknatısıyım. Para bana kolaylıkla gelir. Para bana koşarak gelir. Parayı seviyorum ve alıp kabul ediyorum. Ben parayım. Tüm zenginliği alıp kabul ediyorum. Bolluk, bereket enerjisini alıp kabul ediyorum. Zenginliği hak ediyorum. Daha fazla parayı hak ediyorum. Ve sen bunları söyledikçe etrafında çoğalan paraları gör. O kadar çoklar ki o alanda imgeleyemiyorsun. Sığmıyorlar alana. Arka arkaya dizilmiş bir sürü para gör. Hepsi sana gelmiş. Mıknatıs gibi sana çekilmiş. Ve onlar sana hizmet etmek için sana bakıyor. Ve sen de neşeyle, coşkuyla onların bu gücünü hissediyorsun. Teşekkür ediyorsun onlara. Seninle bu alanı paylaştıkları için, çoğalttıkları için minnet duyuyorsun. O kadar çok paran var ki ödeme yaptıkça bile çoğalıyor. Belki yardım ediyorsun orada başkalarına. Belki sevdiklerine hediyeler alıyorsun. Yatırımlar yapıyorsun. İşini büyütüyorsun. Ve sen paraya olan bakış açını değiştirdikçe paran çoğalıyor. Derin bir nefes al ver. Oradaki kendini imgele. Para mıknatısı olan seni gör. Ve derin bir nefes ver. Şimdi yanıma gel. Herkese şifa olsun. Bolluk, bereket, şans ve fırsatlar hep sizinle olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.